Çekişim arkadaşlar. Bugün trollüyorum. Blinkleri trollüyorum. Blinkleri. Ama bugün manifem olarak Blinkleri trolleyeceğim. TikTok'ta. Ve ben on dokuz saniyelik reklam yüzünden durdurdum. Yetersiz depolama alanı diye. Şimdi iki tane video atmak zorundayım. Bu arada hemen, hemen atalım. Bu filigran olmadan dışarı. Şimdi su edam. Şimdi birazlarından manifesti etiketleyeceğiz. <laughs> Ya Allah'ım yemin ederim. Mam, bam, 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 böyle, bam, bam, böyle, bam, biçik böyle, bam, çik böyle. Evet artık. Evet, ha, ha, hesabım bu. Artık yayın. Şimdi siz okuyun biraz. Okuyun. Gördünüz mü? Ay biraz kastı. Kastı biraz. O yüzden TikTok'a geri girelim. Oo arkadaşlar benim aklıma ilk böyle bir fikir gelmiş aşkı var. Yoksa biz nasıl bugün eğlenecektik? Bu arada ben bunu ayakta çekiyorum ya. Şimdi sandalye e, almak aklıma gelmedi. Çünkü mal olduğum için. Ya da ya da böyle bir şey yapacağım.
Baby, I like your style.
Evet. Yaptığım video da bu. Hemen paylaşacağım.
Baby, I like your style.
Çok güzel oldu bak. İleri. Bak ileri. Paylaş basmayın. Hemen. Hemen. Hemen şu CapCut yazısını silelim. Sil. Sil abi. Bir dakika. Look at me, look at me. Su. Aa yeter. Su Edam. Su Edam. Etiketler. Black Pink Antisiyim. Stray Kids Antisiyim. Bu arada bunlar... Oha, ilk defa ben yapıyorum bunu. Çünkü herkes Stray Kids yazıyor. Ben Stray Kids yazıyorum. Esin Bahat.
Hangisi isim falan? İsim hat. Arkadaşlar ne olmuyorsunuz ya? İsim hat. İsim hat. Look at me. Su Eda Uluca. Su Eda Uluca. Allah'ım inşallah videom durmaz. beş, altıncı dakikada duruyor. sekizinci mi altıncı? Zeynep Oktay. Zeynep Oktay. Mi, hayır ya yeter. Mina Solak. Bak bunların hepsi Mina Solak. Ben şundan şüpheleniyorum. Mina Solak. Şimdi bir de Hilal Uluca. Hilal Uluca mı? Hilal. Ben adını ben Hilal Hilal. Hilal Yelekçi, evet Hilal Yelekçi. Bir tane de manifest işte. Manifest. Manifest Girls. Manifest Girls, evet. Paylaşalım. Yanlış inşallah yanlış bir şey paylaşmıyorum. Look at me, look at me, bara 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 bara.
Geliyor galiba, geliyor. Geliyor. Geliyor arkamda. Arkamda. Aa! Allah'ım söz veriyorum iyi bir
Arkadaşlar evet. Ben TikTok'ta kal. Şimdi bekliyoruz. Bu videom bu kadardı. Devam edeceğim yarın. Bye bye. Açın artık. Bye bye aşkolar, şişkolar. Ne olur bakabilirsiniz TikTok'unuz varsa ama ne olur o videodan geldim ya da öyle şeyler yazmayın. Ya da yazmayın, gelmeyin arkadaşlar. İstemiyorum, istemiyorum. Gelmeyin. <gasps> Gelmeyin artık, gelmeyin. Gelmeyeceksiniz. Zaten TikTok'unuz yoktur ki size. Ha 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 ha.